Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 18 Mart Cumartesi günü Diyarbakır Hipodromu'nda gerçekleşecek toplam 6 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Color of Fire Yusuf Cengiz'le 17 Mart günü Şanlıurfa'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Bordo Mavi İsa Katar'la 14 Mart günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı ve 400'ü 26,5 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Die Hard Burhan Sarıdal'la 16 Mart tarihinde Diyarbakır'da çalıştı. Bu safkanın 600'ü 43.6, son 400'ü 28.1 oldu. 4 numaralı Brave Quest 16 Mart günü Hüseyin Altunkılıç'la Diyarbakır'da tersten çalıştı. Brave Quest'in 600'ü 43, 400'ü 27.4 oldu. 9 numaralı Esoğlum Umut Demir'le 16 Mart tarihinde Diyarbakır'da çalıştı. 800'ü 53.7, son 400'ü 27.2 oldu. 2 numaralı Efkan Yusuf Cengiz idaresinde 13 Mart tarihinde Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Efkan'ın 400'ü 27.9 olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. 3 numaralı Şeşen Sultanı İsa Katar'la 17 Mart günü Şanlıurfa'da çalıştı ve 200'ü 14.2 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Kır Didim Hüseyin Altunkılıç idaresinde 16 Mart tarihinde Diyarbakır'da tersten bir galop yaptı. 600'ü 46.2, 400'ü 30.5 oldu. 6 numaralı Korkutan Murat Akdağ idaresinde 14 Mart tarihinde Şanlıurfa'da çalıştı. 200'ü 13.9 oldu Korkutan isimli safkanın. 8 numaralı Altın Fırat Ali Şenbahar idaresinde 14 Mart tarihinde Şanlıurfa'da bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 9 numaralı Şimşekoğlu Yusuf Cengiz'le 13 Mart tarihinde Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın 600'ü 43.2, 400'ü 27.7 oldu.
1 numaralı Power of Han ekranlarınıza geliyor. 16 Mart tarihinde Burak Bektaş idaresinde Diyarbakır'da çalışan bu safkanın 800'ü 57.9, 400'ü 27.9 oldu. İçte 2 numaralı Serhoş Baba, dışta ise Mazluma vardı. Mehmet Şakir'le 13 Mart tarihinde Şanlıurfa'da iç pistte çalışan Serhoş Baba'nın 400'ü 26.5 oldu. 3 numaralı Taş Kesen ekranlarınıza geliyor. 11 Mart tarihinde Mehmet Doğan'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştığı Taş Kesen 800'ü 52.5, 400'ü 26.6 oldu. 4 numaralı Interceptor Yusuf Cengiz'le 17 Mart tarihinde Şanlıurfa'da 426.5 olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Red Knight Ahmet Hasan Bayar idaresinde 17 Mart günü Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın 800'ü 56.8, 400'ü 28.1 oldu. 7 numaralı King Leonidas Burhan Sarıdal'la 16 Mart günü Diyarbakır'da tersten bir galop yaptı. King Leonidas'ın 600'ü 42.6, 427 oldu. Dışta 8 numaralı Race Master, içte ise Life is Life var. 16 Mart günü Hüseyin Altunkılıç'la Diyarbakır'da tersten bir galop yaptı Race Master. 1015.5, 429.9 oldu. 10 numaralı Magic Fire ekranlarınıza geliyor. 16 Mart günü Hüseyin Altunkılıç'la Diyarbakır'da çalıştı. Magic Fire 641.2, 427 oldu. 1 numaralı Alkehribar Mehmet Doğan'la 17 Mart günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Alkehribar'ın 200'ü 14.5 oldu. 3 numaralı Pozitif Kız Burhan Sarıdal'la 16 Mart günü Diyarbakır'da tersten bir galop yaptı. 645.5, 430 oldu. 2 numaralı Asistan ekranlarımıza geliyor. 16 Mart günü Umut Demir'le Diyarbakır'da çalıştı Asistan. 853.8, 426.6 oldu. 3 numaralı Berşila Necmi Altın'la 17 Mart günü Şanlıurfa'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı.
5 numaralı Çok Pahalısın Burak Bektaş'la 16 Mart günü Diyarbakır'da çalıştı. 600'ü 42.2, 400'ü 26.9 oldu. 6 numaralı Hayde Altın Necmi Altın'la 17 Mart günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 200'ü 13.3 oldu. 1 numaralı Demir Nihat Burak Bektaş'la 16 Mart günü Diyarbakır'da bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 3 numaralı Oğlum Recep İsa Katar idaresinde 10 Mart günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı ve 400'ü 29,5 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Özerdinç İsa Katar idaresinde 14 Mart günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57.4, son 400'ü 28.6 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 5 numaralı Sabır Bey Ali Şenbahar idaresinde 14 Mart günü Şanlıurfa'da iç pistte bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Yunus Şah Burhan Sarıdal idaresinde 16 Mart günü Diyarbakır'da çalıştı. 600'ü 44.2, 400'ü 29.7 oldu. 8 numaralı Nur Salkımı Hüseyin Altunkılıç idaresinde 16 Mart günü Diyarbakır'da yapmış olduğu 600'ü 43.8, 429 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Gürgür Baba Necmi Altın'la 17 Mart'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 200'ü 14.7 oldu. Sevgili yarışseverler, Diyarbakır İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.